Arkadaşlar selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi bu arkadaş öksürüyor ikide bir. Arada da ateşleniyor. Babamlar bana söylemedi ateşlendiğini. Çünkü hani üzülmesin falan diye kendileri iğne falan yapmışlar. Ben de gittim veterinerden iğne aldım. 30 gram buna ikişer gün arayla vuracağım. 10'ar gram. Resflor verdi. Boynundan deri altından vuracağım şimdi. Diğerlerini de ikişer gün arayla vuracağım. Deri altında pek iyi değilim. Çünkü daha önce çok tecrübe edinmedim. Bir defa işte bunların ciğer iğnelerini yaptım. Şimdi bu yavaş yavaş böyle böyle tecrübe edeceğiz. Sonuçta yeni başladık. Şimdi yaptım iğneyi. Ya bu deri altı işi çok zor. Bir de boynundan yaptım. Hayvanı uğraştırdım. Ya etine kalkmayayım diye ekstradan çaba gösteriyorsun. İğne bir diğer taraftan çıkmasın diye ekstradan çaba gösteriyorum. Biraz orada şişlik oldu ama sonuçta bu onun sağlığı için birazcık katlanacak. Benim de yüreğime dökülüyor hayvanın canı yandığında. Ete biraz daha kolay da deri altı biraz zorluyor beni. Bakalım zamandan daha çok tecrübe edince. Ben bunların aşılarını yaptım fakat dış parazitlerini yapmayı unutmuşum. 3 gün önce falan yaptım. Şu ortadaki olan bayağı kaşınıyordu. Her yerini yalıyordu hayvan. Şimdi biraz biraz iyi olmaya başladı. Bakalım artık bunları defter tutacağım ya. Kendim unutuyorum. Bundan sonra daha dikkatli yapacağım. Bunları sattıktan sonra şimdi beşli yani 5 buzağlık veya 5 hayvanlık karma aşıları oluyormuş. Onları da alacağım. Yani bundan sonraki süreçlerde daha dikkatli davranıp ona göre hareket edeceğim. Bunlara tabii o dörtlü karma aşılarını yapmadım ama bundan sonrakilerde yapacağım inşallah. Bu arada şu yeni doğan buzağı da göstereceğim. Bu doğdu ama hala ayağa kalkamıyor. Vallahi nedenini bilmiyoruz. İlaçlarını falan da yaptık ama yani hem ters doğduğundan dolayı hem de içeride kaldığından dolayı biraz bunaldı bu. Bilmiyorum ayağa kalkar mı, kalkamaz mı? Ama şu anlık şey yapmıyor, kalkamıyor. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek. Bir kaldırmaya çalışayım bakalım şunu. Yok ya, denedim. Kalkmıyor. Bacakları titriyor hayvanın. Vallahi feri yok sanki hayvanın ayaklarında ya. Yat oğlum yat. Şöyle. Oh. Oy.
Nasıl olur? Nasıl biter bakalım. Maşallah bunun sağlığında sorun yok. Ya bunun keyfi de iyi gibi ama çok süt de içmiyor. Hani sadece yatıyor. Panda bu panda. Değil mi? Şimdi Allah'a şükür diğer buzağlar sağlıklı olmuş. Bunda biraz sorun olmuş. Bundan dolayı isyan etmeye gerek yok. Yani olan şeyler bunlar. Çünkü olan yerde olacak. Yani bundan dolayı isyan etmeye gerek yok. Olan da hayır vardır. Hani vardır bunda da bir hayır. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Takdir Allah'ın. Güzel dana maşallah. Bakalım ne olur? Olur mu olmaz mı? Takdiri ilahi hep birlikte göreceğiz. Değil mi koçum? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.